Herkese merhaba arkadaşlar. Ne haber, nasılsın? Neyse bu çok uzatmadan videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kanala abone olup like atmayı ve bildirimleri sakın açmayı unutmayın. Videoya geçmeden önce sizlerle birlikte ne oynadığımızı söyleyeyim. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Market Simülatör kaçıncı bölüm olduğunu hatırlamıyorum. Biz neyse siktir edelim arkadaşlar. Biz yavaştan malzemelerimizi dizmeye başlayalım. Arkadaşlar söylemiştim size. Bu oyunu oynarken kardeşim siparişi bir saat beklersiniz. O yüzden oyundan çıkarken siparişi verin. Sipariş gelsin. Diğer bölümde bildiğiniz gibi buzdolabı söylemiştik ve geldi. Müşteriler zırt pırt soğuk bir şey istiyordu. Alın size su. Sudan sağlıklı ne var ki amına koyayım. Bu ne? Ekmek. Ekmek aldım. E, iki ekmek aldım. Eve gidiyorum. Biri büyük, biri küçük. Arkadaşlar bu arada üstümde öyle bir yorgunluk var. Anlatamam size. O kadar yorgunum. Gebereceğim, gideceğim resmen. Ben bu kuşun anasını var ya siki... On bir anda olmadı zannettim ha. Bunu da dolaba koyacağız. Allah Allah. Ne oluyor dedim amına koyayım. altmış beş. Oğlum boğazım kötü amına koyayım. Ya hocam şu kuşu susturamıyoruz mu ya? Aynısından sipariş etmiş. Büyük ihtimal paramız yetmediği için. Kuş bey, susar mısın? Ananın var ya kuş. Bir saniye. Ya ben bu kuştan ne kadar nefret ettim ya. Orospu evladı bir susmadı ya. Ablacım. E beni atlarım. Lan sen utanmıyorsun, el alemin erkeğiyle geziyorsun. Geldi bana çarptı, mağazama girdi. Benim mağazamın camları da çok boş. Artık şikayet etmezsiniz bir şey he. İbineler. Ekmek de getirdim.
Aha.
Niye kırmızı yandı lan? Zaten kadına para üstü vermeyecektim. Ya ablacım ebeni sikerim seni. Siktir git ya. Bu benim yürüdüğüm kız değil arkadaşlar. Benim yürüdüğüm beyaz gömlekli. Hmm. Bahşiş için teşekkür ederim.
Abla ben sana e, e, niye elli lira veriyorum? Sen de hiç söylemiyorsun ha. Diğer bölüm bir tane orospu çocuğuna fazla para üstü verdik. Ve bize gülerek geçti. Yürü git lan. Bu çocuk kime benziyor biliyor musunuz bak? Bu Subway Surf'te bir tane şişko böyle burasında hep hoparlörle gezen var ya, o. Ona benziyor. Abla burası spor salonu değil, burası market, ayağını denk al.
Hmm.
Baş. Ulan bunlar. Abla sen ikidir geliyorsun böyle beni kandırmaya çalışıyor gibisin, yüksek yüksek paralar verip de biz yemeyiz ha. Tamam şimdi ağlayabilirim. Ağla orospu. Kardeşin nerede? Arkadaşlar marketin ismini değiştireceğim. Yarrabanlı kötü olur. Sikem market koyacağım. Ooo diririt. elli, yetmiş, on, bir lira amına koyayım fazla diye nasıl yaparsınız lan bunu? Abla ben sana niye yetmiş beş veriyorum? Vay be, sen de inşaatçısın, emektarsın kardeş. Amına koyayım bizde matematik sıfır ya. Böyle böyle uğraşmak istemiyorum. Beyefendi eldiven ne için? Bir elinizde eldiven var, bir elinizde yok. Siz cinayet mi işliyorsunuz boş zamanlarınızda? Yarra bandı. Yarra bandı seni. Şimdi diyebilirsiniz arkadaşlar. İşte abi oyun oynarken önceden işte sipariş ver, erken gel. Ya kim uğraşacak amına koyayım ona? Kim uğraşacak? Bunlar almaz bir şey amına. Aa benim manita. Sana bir şiir okuyacağım güzelim. İnanmazdım aşka ta ki senin gözlerini görene kadar. Ne zaman sana aşık olduğumu anladığım o gözlerine baktığım zaman. Bir vermedim lan, ne olur amına koyayım, ne güzel şiir söylüyordum, bu neye gitti? Selam abla, ben sevdiğim var abla. Kasaya giriş yapmadık pardon. Bir bırakmadın sevdiğime şiir söyleyeyim ya. Orospu çocukları si alın. Ben şiirimi tekrardan okuyacağım. Gitti amına koyayım abla ya. Orospu çocuk. Ben ona aşıktım oysa ki. yirmi beş, yirmi beş, elli, on daha, on daha, beş daha. Bu sefer de böyle verelim. Cebinde bir sürü bozukluk olsun yarra kafasının. Abla şimdi Nutella istiyor. Sanki babasının evinde Nutella yiyordu. O adam aklıma geldi. Nutella. Vallahi benim babamın babası Nutella yemişti.
Sen de çakala benziyorsun ha. Aa bizim rapçi geldi hocam, biz gene seviye atladık. Sen şeye benziyorsun. Bir tane böyle hep sopayla geziyordu ya, ismini unuttum lan. Adamın ismi neydi amına? Bu da influencer. Hoş geldin influencer abla, TikToker abla seni. Abla TikTok videolarını takip ediyorum. Sen benim YouTube videolarımı takip et. Ben de seninkini edeyim. Arkadaşlar bitmedi mi? Daha neye geliyorsunuz? Çıksanıza mağazamdan. Meyve suyu alıyorlar. Çıkın amına koyayım, kapattık. Bir tane su var lan, o suyu da satalım amına. Sipariş vereceğiz lan. Size tecavüz edebilir miyim? Tecavüz de edemiyoruz. Bu bu çocuğu Nutella mı yiyordu? Ne sinirleniyor? Neyine sinirleniyorsun? Amına koydum, neye sinirleniyorsun? Piç. Oyunda vuramıyorum, bari gerçekte telefona vurayım, anladınız? Bu arada hiç kimse benim bu gözümdeki şeyi sormadı. Ama kötü insanlarsınız lan siz. Amınıza koyayım siz. <laughs> Al meyve suyunu git işte abi.
Hmm.
Uzaktan tutuyorum ki çok gözüme sokmayayım telefonu. Ben de bilmiyorum. Abla ben sana niye yetmiş beşi vereceğim? Abla senden ricam bir daha marketime gelme, olur mu? Aha diyor bak, tamam diyor. Şimdi arkadaşlar klasik aynı şey yapacağız. Oo iki yüz lira. Ver siparişini. Sonra videoyu bitir. Amına koyayım, biz nasıl gelişeceğiz onu da bilmiyorum. Şimdi diyeceksiniz abi gelişmek istiyorsan oyunda çoktur. Arkadaşlar siz oyunu oynayan olabilir aranızda, ben ben gene Türkçe bitti amına koyayım. Türkçe iki kelimeden sonra sıfıra iniyor. Şimdi tekrardan baştan alıyorum. Şimdi bana diyebilirsiniz abi işte oyunda uzun süre kal, kendini geliştirebilirsin. Arkadaşlar bir sürü şey sipariş verdiğim için ve bunları sipariş ettik, ettiğim zaman öncesine göre daha yavaş geliyor. iki dakika, üç dakika ben bunu bekleyemem. Ve o videonun içinde de beklersem sizi de boş boşuna çok bekleteceğim. Ondan dolayı hızlıca siparişimi veriyorum. Diğer videoda siparişim geliyor. Ne yapacaksam diğer videoda yapıyorum. Şu anda bir tane dolap aldık. Kar etmemiz için malzeme satmamız lazım. O yüzden malzemeye yükleneceğiz. Sonra gelişeceğiz arkadaşlar. Çok konuştum. Ben siparişleri vereyim. Oradan sonra da videoyu bitirelim. Bak mesela.
Hepsinden sipariş vermeye çalışacağım. Ben gene veremedik amına koyayım. Gene veremedik. Sil hepsini. Bak. Bir tane meyve suyu. Bir tane süt. Bir tane Nutella. Bir tane ekmek. Yağ söyleyelim. Makarna. Çay. Bu çay çok fazla. Un. Su. Bundan. Bundan. Bir bundan. Bu sefer portakal söyleyemeyeceğiz. Hmm, dur şöyle yapalım. Bir reyonu. Tamam arkadaşlar, siparişi verdik. Neyse arkadaşlar, siparişimizi verdik. Eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız, bak süre gösteriyorum sana. Bu şimdi böyle gösteriyor ama videodan sonra çok hızlanıyor. Yemin ederim inanmazsanız size bir öbürkü videoda göstereceğim. Neyse arkadaşlar, uzun lafın kısası, buraya kadar video izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı ve bildirmeyi sakın açmayı unutmayın. Bir de yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bu aralar biraz yorgunum. O yüzden videolarda çok enerjik değilim. Ama bunu düzelteceğim. Söz veriyorum. Hepinize Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay. Öpüyorum hepinizi.